Mutlu günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Başkentte ülkücüler Etimesgut Belediyesi'nin geleneksel iftarında buluştu. İftara katılan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde son günlerde tırmanan terör olayları vardı. Tüm siyasi partilerin müştereken terörle mücadele iradesinde buluşmasını öneren Bahçeli, Başbakan'a Sayın Recep Tayyip Erdoğan al yanına Kemal Kılıçdaroğlu'nu git Kandil'e bayrağı beraber dikin diye seslendi. Devlet Bahçeli, korkma Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket terörle mücadelede yanındadır. Şurası da açıktır ki biz güvenlik güçlerimizin vereceği mücadelenin siyasi tartışmalarla ve çekişmelerle gölgelenmesini kesinlikle istemiyoruz dedi.
Etimesgut Belediyesi'nin geleneksel iftarı Ankaralı ülkücüleri bir araya getirdi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Eryaman'daki Türk Konut Sosyal Tesislerinde verilen iftara katıldı.
نعمة كثيرة بحرمة الفاتحة.
İftarın ardından ülke gündemini değerlendiren Devlet Bahçeli son dönemde artan terör olaylarını işaret etti. Bahçeli, millete ve devlete meydan okuyan küstahlıkların durmak bilmediğini, komşu ülkelerdeki gerilimin de tahammül sınırlarını zorladığını söyledi.
Bir yanda P K K kan dökerken, diğer yanda iktidar atıl ve atalet içinde hadiseleri seyretmektedir. Bir yanda kan, gözyaşı ve ağıtlar Anadolu'nun ufkuna kara bulut gibi çökerken, diğer yanda demokrasi, özgürlük ve barış maskesi takan fitne yüzler iyice zıvanadan çıkmaktadır.
Devlet Bahçeli, hükümetin ihmalleri sonucunda Türkiye'nin her köşesinin terörün hedefi haline geldiğini belirterek, terör bir gün Şemdinli'de saldırılarını icra ederken diğer gün İzmir Foça'daki kanlı yüzünü göstermektedir. Kalleşliğini bir kez daha gösteren terör örgütünün saldırılarını buradan şiddetle kınıyor ve tüm gücümle lanetliyorum, dedi. Saldırılarının ardından binlerce İzmirlinin kan vermek için hastanelere akın ettiğini hatırlatan Bahçeli, aziz İzmirlileri vakarlarından ve gösterdikleri vatanseverliklerinden dolayı kutluyorum diye konuştu.
Vurulan darbeler ve milli birliğimize döşenen mayınlar muhatap olduğumuz sorunları hazırlamıştır.
Bahçeli, milli kimliğe verilen zayiatlarla milli birliğe vurulan darbe ve döşenen mayınların söz konusu sorunları hazırladığını vurguladı.
Bugün karşımızdaki siyasi tablo, Türkiye'nin kaderi üzerinde toplu bir bahis oynanmakta olduğunu ve bir akıl, idrak ve izan sarsıntısı yaşadığını göstermektedir.
Bahçeli, böyle bir ortamda kanlı terör örgütünün siyasi zemin kazanmayı ve siyasi çözüm dayatmayı amaçlayan bölücü stratejisinin her geçen gün hayata geçirildiğine dikkat çekti.
Zamanında hükümet cenahından terör örgütüne silah bırakma çağrıları, dağdan şehre inip siyaset yapma davetleri, siyasi çözüm ümitlerinin yeşertilmesi ve teröristlere örtülü siyasi af vaatleri Türkiye'nin karşısına çıkartılması amaçlanan siyasi tezgahın altyapı hazırlıkları olarak görülmelidir. Bu karanlık manzaraya bakınız ki, Türkiye'de bugün terörden beslenen etnik bölücülük, demokratik hak ve meşru kimlik talebi olarak mazur görülebilmektedir. Türkiye'nin bölünmesi ve parçalanması projeleri toplumsal ilerleme ve çağdaşlaşmanın yol haritası olarak savunulabilmektedir.
Bahçeli, bölücülük ve terörün bu aşamaya bir çırpıda gelmediğini vurguladı.
Kabul edilmelidir ki Türk milleti sözde otuz altı parçaya ayrıldıkça bölücü terör iştahlanmıştır. İmralı canisiyle pazarlıklar kızıştıkça bölücü terör heyecanlanmıştır. P K K ile mücadelede kahramanlık gösterenler cezai takibata uğrayıp demir parmaklıklar arkasına atıldıkça bölücü terör cesaretlenmiştir. Genelkurmay Başkanlığı yapan kişilere terörist suçlaması yöneltildikçe bölücü terör şımarmıştır. Gür Orma'ya Norşin isimlendirmesi yapıldıkça bölücü terör zıvanadan çıkmıştır. Sözde Kürt sorunu dillendirildikçe bölücü terör nefes almış, hedeflerine daha da yakınlaşmıştır.
Bahçeli, konuşmasını Cumhuriyet'in kurucu felsefesi tahrip edildikçe bölücü terörün ekmeğine yağ sürülmüştür diye sürdürdü.
Dil ve kültür alanındaki yozlaşmalar, ekonomik ve sosyal nitelikli travmalar yoğunlaştıkça bölücü terör cüret kazanmıştır.
Irak'ın kuzeyindeki peşmerge yönetimine ilgi ve yakınlık gösterildikçe bölücü terör pervasızlaşmıştır. Anlık istihbarat oyunlarıyla ve üçlü mekanizma tuzaklarıyla oyalandıkça bölücü terör toparlanmış ve dirilmiştir. Ve elbette şehide kelle, katile sayın ifadeleri sıradanlaştıkça bölücü terör eylemlerini katlamıştır. Kısaca ifadeye çalıştığım bu çarpıklıkların hepsi P K K terör örgütünün can suyu ve oksijeni haline gelmiştir.
Gelinen noktada sınır ötesi kamplardan ağır silahlarla geçen kalabalık terörist grupların alan hakimiyeti sağlamak için yirmi üç Temmuz'dan itibaren Şemdinli'de saldırılar düzenlediğini hatırlatan Bahçeli, terör örgütünün açıkça cephe savaşına girdiğini söyledi.
Bu kadar kalabalık terörist kafilenin Şemdinli'ye nasıl geldiği, bu intikalin nasıl fark edilemediği, fark edildi, edildiyse neden hareket halindeyken etkisizleştirilemediği tartışılması gereken bir husustur.
Devlet Bahçeli, Şemdinli'de yaşananların terör örgütünün eylem kapasitesi hakkında bilgi verdiğini de vurguladı.
Türk milleti teröre teslim olacak kadar aciz, güvenlik güçlerimiz kan tacirlerine geçit verecek kadar hazırlıksız ve zayıf değildir. Çok şükür Türk devleti her şeye rağmen yılanın başını ezecek kudret ve potansiyele ziyadesiyle sahiptir. Önemli olan bunun şuurunda olmak. Önemli olan bunu harekete geçirebilecek siyasi iradeyi gösterebilmektir.
Şemdinli'deki terör saldırıları dış güçlerden ve bölgesel olaylardan ayrı değerlendirilmemeli diyen Bahçeli, hükümetin de konunun farkında olması gerektiğini bildirdi.
Başbakan Erdoğan da önüne gelenle kavga etmeyi bırakmalı ve dikkatini Kandil'e ve terörün üreme alanlarına çevirmelidir. Türk milleti sonuç istemektedir. Bu itibarla A K P'nin atacağı milli adımları, vereceği samimi mücadeleleri, millet namına ve yararına gördüğümüz uygulamaları kim ne derse desin desteklemekten Milliyetçi Hareket geri durmayacaktır. Bu desteğimiz şartsız ve sınırsız olmadığı da iyi bilinmelidir.
Bahçeli konuşmasını gösterdiğimiz tavrın ve tercih ettiğimiz politikanın Türkiye'nin yararına olacağına inandığımız sürece devam ettireceğimiz kuşkusuzdur diye sürdürdü.
Korkma Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket yanındadır.
Şurası da açıktır ki biz güvenlik güçlerimizin vereceği mücadelenin siyasi tartışmalarla ve çekişmelerle gölgelenmesini kesinlikle istemiyoruz. Yurdumuzun değişik yerlerinden melanete karşı varlığını ve bedenini koyan kahramanlarımızı üzecek ve kıracak bir kör büyüşün içine girmemiz mümkün değildir. Bu itibarla terörün beli kırılması, bölücülüğün kaynaklarıyla bağının koparılması için ne gerekiyorsa yapılmalı ve Türkiye bu beladan mutlaka sağ salim çıkarılmalıdır. Nihayetinde bizim gidecek başka bir vatanımız yoktur. Son yurdumuzun kirden, kandan ve katillerden arınması için üzerimize düşeni yapmaya her zamanki gibi varız. Sırf siyasi hesap ve beklenti uğruna ülkülerimizden ödün vermemiz, Türkiye sevdamızdan ayrılmamız da söz konusu olmayacaktır.
Bahçeli, kundaktaki bebeklere kıyan, gencecik kızları katleden, anneleri çocuklarıyla yok eden, öğretmenleri kaçıran insanlık düşmanlarına Türk devletinin kudretini göstermesi için AK Parti'yi tutan bir şeyin olmadığını vurguladı.
Kayyumdan kaçıran insanlık düşmanlarına Türk devletinin kudretini göstermesi için A K P'nin elinden tutan bulunmamaktadır. Artık konuşarak geçirecek vaktim, vaktimiz yoktur. Türk vatanına tehdit ve saldırı gelen sınır ötesi alanlar güvenlik kuşağına alınmalı ve Kandil'e Türk bayrağı inmemek üzere mutlaka çekilmelidir. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclisi toplantıya davet eden girişimini gereksiz ve yersiz gördüğümüzü bu vesileyle bildirmek istiyorum. Tüm siyasi partilerin müştereken terörle mücadele iradesinde buluşmasını öneriyorum. Ve söylüyorum, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, al yanına Kemal Kılıçdaroğlu'nu, git Kandil'e bayrağı beraber dikin.
Ülkücü şehitlerin yakınları Milliyetçi Hareket Partisi'nde verilen iftar yemeğinde bir araya geldi. Milliyetçi Hareket Partisi kadın kollarının düzenlediği iftar yemeğine yoğun katılım vardı.
Olsun ya Rabbi.
Milliyetçi Hareket Partisi, ülkücü şehitlerin yakınlarını iftar yemeğinde buluşturdu.
Bütün mandalara karşı.
Allah'ın selamıyla hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Bugün aramızda, tabii öncelikle şunu belirtmem lazım. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi olarak biz geleneksel olarak yapılan ülkü şehitlerimizin aileleriyle bu yılda bir kere gerçekleştirdiğimiz iftar yemeğimizi bir yıl boyunca özlemle bekliyoruz.
İftara çok sayıda ülkücü şehit yakını katıldı.
Aziz ülkücü şehitlerimizin ruhaniyetleriyle aramızda olduklarından hiç şüpheniz olmasın.
E, bu iyi bir şekilde e, en az bir sekiz on yıldır e, rutin bir şekilde yapılıyor. Yani biz evimizde de hatırlanıyoruz. Bu tarz yemeklerde de hatırlanıyoruz. E, tabii ki hep bir araya gelmek de güzel şeyler ama e, yine dediğim gibi hatırlanmış olmanın onuru var. Bunun için biz bu işte emeği geçen herkese teker teker teşekkür ediyoruz ve herkese şükranlarımızı sunuyoruz.
Duygusal bir akşamı yaşıyoruz. Biz Kadın Kolları Genel Başkanlığı olarak bir yıl boyunca bu hasreti yaşıyoruz ve e, yılda bir kere şehit ailelerimizle, ülkü şehitlerimizin aileleriyle bir araya geliyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde verilen iftar yemeğinde Irak Türkmenleri de ağırlandı.
Bir Irak Türk'ü olarak bugün şehit ailelerimizle beraber iftar e, iftarı açmak birimizin çok gururlu oldu, çok şeref verildi. Tabii ilk önce Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları Başkanlığı'na sonsuz teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Bugün bu şerefi bize verdiler. Şehit ailelerimizle iftarı yaptık. İnanın ki e, çok, duy çok duygulandık, çok heyecanlı. Gerçekten e, demin az önce de başkanımızın söylediği gibi Milliyetçi Hareket Partisi e, Irak Türkleri için Türklüğün bir kalesidir. Bugün biz de burada olduğumuz için e, şehit aileleriyle beraber iftar yaptığımız için çok gururluyuz, çok mutlu olduk. Ayrıca e, bu dava için, ülkücü camiası için, Türk camiası için kanını döken bütün şehitlerinin ruhu şad olsun, e, Tanrı e, Türk'ü korusun.
Terörle mücadelede yetersiz kalan hükümetin ülkeye getirdiği son nokta bölücü örgüt militanlarınca bir milletvekilinin kaçırılması oldu. C H P Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün seçim bölgesinde P K K militanları tarafından kaçırıldı.
Kaymakam, asker, polis, öğretmen, sivil halkı kaçıran bölücü terör örgütü sonunda bir milletvekilini kaçırdı. C H P Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün seçim bölgesinde P K K militanları tarafından kaçırıldı. Alınan bilgiye göre Aygün'le birlikte danışmanı ve Akşam Gazetesi Tunceli muhabiri Kadir Merkit'i taşıyan otomobilin yolu saat on dokuz sularında Ovacık Karayolu'nun otuz beşinci kilometresinde kesildi. İki kişi oldukları belirtilen P K K militanları muhabir ve danışmanı serbest bırakırken Hüseyin Aygün'ü alarak ormanlık alana girdi.
Kaçırılma olayı da serbest bırakılan muhabirle danışmanın Tunceli kent merkezine dönmeleriyle ortaya çıktı. İki kişinin ifadesi alınırken bölgede operasyon başlatıldı. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'den Tunceli polisimiz ve jandarmamızca bölgede her türlü arama faaliyetleri başlatıldı açıklaması geldi.
Getirdiği ekonomik kayıpların dışında sosyal yönden de ciddi maliyetleri bulunmaktadır.
Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ün kaçırılma haberinin ardından C H P Genel Merkezi hareketlendi.
Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ün kaçırılma haberinin alınmasının ardından C H P Genel Merkezi'nde hareketlilik yaşandı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Genel Başkan Yardımcıları Adnan Keskin, Nihat Matkap ve Gürsel Tekin Genel Merkeze gittiler. Kılıçdaroğlu'nun kurmaylarıyla yaptığı toplantı sonrası parti sözcüsü Haluk Koç açıklama yaptı.
Saatlerinde Tunceli
Koç, milletvekilimizin yolu P K K'lılarca kesiliyor ve direnmesine rağmen alıkonuluyor. Biz Aygün'ün danışmanıyla görüştük ve kendisinin direndiğini ve bunun üzerine tehditle götürüldüğünü öğrendik. Vali ile bizim aramamız sonucu konuştuk ve takip devam ediyor dediler. İlginç olan hükümet tarafından genel başkana ya da kurumsal yapıya bilgilendirmek amacıyla herhangi bir dönüş olmamasıdır, dedi. Koç, beş C H P milletvekilinin konuyla ilgili olarak Tunceli'ye gittiğini de söyledi.
bu şekilde. Ee, Sayın e, Tunceli Valisi ile.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Gaziantep Milletvekili Edip Semih Yalçın, C H P Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ün P K K'lar tarafından kaçırılmasını değerlendirirken hadise fevkalade üzücü, endişe verici dedi.
Siyasilerin veya milletin topyekün olarak.
Bingöl'de partisinin kongre çalışmalarına katıldıktan sonra Ankara'ya gitmek üzere Elazığ Havaalanı'na gelen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Edip Semih Yalçın, C H P Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ün P K K'lar tarafından kaçırılmasını değerlendirdi. Yalçın, olayın endişe verici olduğunu söyledi.
Hadise fevkalade üzücü, endişe verici. Bir an evvel emniyet teşkilatımızın gerekli önlemleri alarak bu olayın üzerine gideceği ve sayın milletvekilimizi kurtaracaklarını temenni ediyoruz. Ancak burada işaret edilmesi gereken şey maalesef Türkiye'de terörün geldiği noktadır. Adeta kurşun adres sormaz dercesine terörün de adres sormadığını görüyoruz. Milletvekili kaçırmaya kadar uzanan bir terör maalesef özellikle son dönemde çok ciddi bir mesafe kaydetmiştir. on yıllık mevcut siyasi partinin uygulamalarının da terör dediğimiz bu belayı bu ülkeden uzaklaştırmaktan ziyade artarak devam ettirdiği ve bunun önüne geçemediğini görüyoruz. Bundan sonraki süreçte biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak terörle nasıl mücadele edilmesi gerektiği konusunda mevcut siyasi iktidarı devamlı uyardık, uyarmaya devam ediyoruz. Uyarmamızın ötesinde de bu konuda eğer mevcut iktidar bir şey yapacaksa terörün bitirilmesi adına kendisine destek vereceğimizi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin ağzından defalarca ifade edilmiştir.
Birkaç Mehmet şehit oldu diye meclisi toplayamayız. A K P Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'in bu sözlerine tepki çığ gibi büyüyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri İsmet Büyükataman, Hüseyin Çelik'in bu ifadeleri her ne kadar gaf olarak değerlendirilse de bu ifadeler gaftan çok öte densizliktir, izansızlıktır dedi.
Gerekli olursa tabii ki bu meclis toplanmalıdır, toplanabilir ama P K K bomba patlattı diye, bir yeri bastı diye şehitleri efendim bize bir birkaç Mehmet'i şehit etti diye her gün P K K'nın Türkiye'nin gündemini oluşturmasına müsaade etmemeliyiz. Bizim
A K P Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'in bu açıklamasına Milliyetçi Hareket Partisi'nin tepkisi gecikmedi.
Birinci yıl dönümünde derin bir acı ve üzüntü içinde.
Genel Sekreter İsmet Büyükataman, meclisin toplanıp toplanmaması hususunda Sayın Genel Başkanımız beş saat konuşacağınıza Şemdinli'de beş saat devletin gücünü gösterin diyerek bu konuda en güzel cevabı vermiştir.
Hocalı soykırımı bir insanlık dramıdır. Ermenilerin Azerbaycan Türklerine yönelik tarihi kin ve nefretinin yansımalarından
Ancak A K P hükümeti terörle mücadele etmek yerine müzakere etmeyi tercih ettiği için C H P ile kısır bir tartışmanın içine girmiştir açıklamasında bulundu. Büyükataman yazılı açıklamasında Hüseyin Çelik'in bu ifadeleri A K P hükümetinin bu zamana kadar P K K terör örgütüyle mücadeledeki kayıtsızlığını, zaaf ve zayıflığını, teslim ve taviz eksenli siyasetini bir kez daha tescillemiştir ifadelerine yer verdi.
bu elem verici insanlık suçunun sorumlularını Türk milleti asla bağışlamayacak ve affetmeyecek. Bugün kardeş Azerbaycan topraklarının yaklaşık beşte birini işgali altına
Ülkemizin her bir vatandaşı, özelde Mehmetçiklerimizin her biri bizim için çok değerlidir. Biz her Mehmetçiğimizi, her evladımızı Cenab-ı Allah'ın kutsal bir emaneti görürüz. İktidardaki bir partinin bu ülkede Milli Eğitim Bakanlığı yapmış bir kişinin bu değerlendirmeleri yapmasının izahı mümkün değildir. Hüseyin Çelik'in bu sözleri ancak bir şuur altı psikolojisiyle açıklanabilir. Mehmetçiğimizin kahramanca yaptığı bir operasyonda kaybettiği yakınının acısıyla bu sözleri sarf ettiğini düşünmekteyiz. Üslubu beyan ayiniyle insandır. Aynı zamanda terörist olan yakını güvenlik güçlerince etkisiz hale getirilen Hüseyin Çelik'in gönlünün kimlerle olduğu konusunda bir tereddütümüz yoktur. Haliyle birkaç Mehmet diyerek küçümsediği şehitlerin, annelerin gözyaşlarına bir muhabbet hissiyle bakmasını da beklemiyoruz. Ancak en azından şu mübarek günlerde bu acıya saygı duyması, üslubunu buna göre düzenleme mecburiyeti vardır.
Hükümetin terör ve Suriye konusundaki politikalarını eleştiren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, C H P'nin meclisi toplayalım söylemini de şov olarak yorumladı.
Mecliste toplanıp konuşmak yerine Hakkari'de olan olaylar sonrasında siyasilerin veya milletin topyekün olarak
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Bingöl İl Kongresi'nde yaptığı konuşmada ülke gündemine değindi. Türkiye'nin içeride ve dışarıda içinden çıkılmaz sorunlarla boğuştuğunu söyleyen Semih Yalçın, terörizmin iktidarın yanlış tercihleri nedeniyle gemi azıya almış, bölücü örgüt bağımsızlık ve toprak talebinde bulunmaya başlamıştır diye konuştu. Türkiye'nin en büyük derdinin terör meselesi olduğunu kaydeden Yalçın, A K P hükümetinin sorumsuz politikaları yüzünden kangren haline gelen bu mesele, bölücü örgütün son günlerdeki eylemleriyle yeni bir boyut kazanmıştır, dedi.
orada savaşan, orada mücadele veren insanlarımıza
İnanmak istiyorum ki
Semih Yalçın, Foça saldırısı sonrası Başbakan Erdoğan'ın bölücü örgütün terörü yaygınlaştırmak ve kaos ortamı yaratmak için attığı adımlardan birisi sözlerinin hükümetin acziyetinin itirafı olduğunu kaydetti. Ana muhalefet partisi C H P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırmasını tribünlere oynuyorlar diyerek eleştiren Semih Yalçın, C H P çözüm değil şov peşindedir. C H P'nin girişimi samimiyetten uzaktır ve P K K'nın meclisteki uzantılarının istediğini avuçlarına bırakmaktan başka işe yaramayacaktır ifadelerini kullandı. Terörle mücadele yöntemlerinin belli olduğunu ve ülkemizin bu konuda bir hayli tecrübeli olduğunu da vurgulayan Yalçın, terörü bitirmenin yolu ne itiraf, ne taviz, ne de demokratik açılımdır. Aksine onları silahıyla vurmak, insanlıktan çıkmış canileri silahlı mücadeleden sonsuza kadar caydırmak ve militanların silah bırakmasını sağlamaktır diye konuştu. Başbakanın ilk mektep talebelerine özgü hamaset edebiyatıyla halkı uyuttuğuna da değinen Semih Yalçın, ülke gerçeklerinin halkın inançları ve beklentileri istismar edilerek oluşturulan suni gündem örtüsüyle halktan gizlenmeye çalışılmaktadır ifadelerini kullandı.
Aleni açık destek vermesi zorunlu. Bu konuda C H P'yi bizi masaya gelmeye çağırıyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Türkiye'nin tüm komşularıyla kavgalı olduğunu hatırlatarak, Türk Dışişleri'nin Atatürk'ten miras kalan yurtta barış, dünyada barış ilkesinin birikimini hovardaca harcadığını ileri sürdü.
Yoksa partimizi özellikle yerel seçim konusunda, yerel seçimlerin altı ay öne alınması noktasında ciddiyle çalışan C H P yapısını hatırlatıyoruz.
Semih Yalçın, yaşanan gelişmeler karşısında Milliyetçi Ülkücü Hareket nasıl geçmişte milletimiz için varlık sigortası olduysa, bugün ve gelecekte de bağımsızlığımızın ve bütünlüğümüzün teminatı olarak sorumluluk mevkini koruyacaktır sözlerini kullandı.
Daha düne kadar mevcut siyasi iktidarın açılım politikasının arkasına kaçmak suretiyle yeni versiyonları icat etmeye çalışan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Ülkedeki işsizlik rakamlarına dikkat çeken Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yıldırım Tuğrul Türkeş, terör ve dış politikayla birlikte Türkiye'nin en önemli meselesinin işsizlik olduğunu söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi Tekirdağ İl Başkanlığı'nın düzenlediği iftar programında konuşan Genel Başkan Yardımcısı Yıldırım Tuğrul Türkeş, işsizliğe vurgu yaptı. Yıldırım Tuğrul Türkeş, bugünkü terörü ve dış politikayı bir kenara bırakırsak, Türkiye'nin en önemli meselesi işsizlik, ikincisi ise ekonominin kötüye gitmesidir diye konuştu. İşsiz nüfusunun yarısının yirmi beş yaş sınırında olduğunu hatırlatan Tuğrul Türkeş, iyi eğitim görmüş genç bir nüfusumuz var. Ancak bunlara iş açmıyorsun diyerek iktidara yüklendi. Ülke genelinde işsizliğin yüzde ondan fazla olduğuna vurgu yapan Türkeş, bu oran genç nüfusta çok önemli bir rakam demektir diye konuştu. Türkiye'nin her dönemde sıkıntılı süreçler yaşadığını vurgulayan Yıldırım Tuğrul Türkeş, ama bu yirmi yirmi beş yıllık geçmişimize baktığımızda şimdiki kadar sıkıntılı ve hassas bir dönemin olmadığını da görmemiz lazım ifadelerini kullandı. Bölücü faaliyetler konusunda ülkenin kritik bir dönemden geçtiğini de kaydeden Yıldırım Tuğrul Türkeş, bu sadece azmış kudurmuş bir terör meselesi değil, hakim güçlerin yeni yüzyılın başında Orta Doğu coğrafyasını yeniden tanzim çabalarının göstergesidir, dedi.
Arap Baharı adı altında Kuzey Afrika'daki Arap ülkelerinde başlayan sürecin bahar olmaktan çıktığını da kaydeden Tuğrul Türkeş, en başta bunun bahar olduğunu söyleyenler bile artık bunun bahar olduğunu söyleyemiyorlar ifadelerini kullandı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama, başkanlık seçimlerini atletik yarışlara benzeterek destekçilerine uyarıda bulundu. Ben Usain Bolt değilim.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimlerine üç aydan az zaman kala Demokratlar ve Cumhuriyetçiler arasındaki yarış giderek hareketleniyor. A B D Başkanı Barack Obama, Kasım ayındaki seçimleri atletik yarışlara benzeterek seçmenlerden destek istedi. Memleketi Chicago'da halka seslenen A B D Başkanı Barack Obama, olimpiyatlarda rekor üstüne rekor kıran Jamaikalı atlet Usain Bolt gibi rakipleriyle arasını kırkıncı metrede açıp yarışın geri kalanını güle oynaya koşamayacaklarını belirterek ben Usain Bolt değilim dedi.
Nine point five eight.
A B D Başkanı Obama, destekçilerine giderek kızışan seçim yarışlarında bitiş çizgisine kadar aynı kararlılıkla koşma çağrısı da yaptı. Obama'nın rakibi Cumhuriyetçi Parti adayı Mitt Romney'nin başkan yardımcılığına aday gösterdiği Paul Ryan ise
Funded with borrowed money. Right. And so
Warfare.
seçimdeki dengeleri değiştirebilir.
And he's convinced the president is just wasting valuable time.
Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, Hüsnü Mübarek rejiminin devrilmesinden beri ipleri elinde tutan Yüksek Askeri Konsey Başkanı Tantavi ve Genelkurmay Başkanı Enan'ı emekliye sevk etti. Mursi, askerler tarafından sınırlandırılan yetkilerini de geri aldı.
Mısır'da Hüsnü Mübarek rejiminin devrilmesinden sonra ülkeyi yöneten Yüksek Askeri Konsey Başkanı ve Savunma Bakanı Hüseyin Tantavi ile Genelkurmay Başkanı Sami Enan sürpriz bir kararla Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi tarafından emekliye sevk edildi.
كل من تسول له نفسه المساس بمصر.
Tantavi ve Enan'la birlikte Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlarını da emekliye sevk eden Cumhurbaşkanı Mursi, askerler tarafından parlamentonun feshedilmesi ve Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin sınırlandırılmasını sağlayan ek anayasa maddelerini de iptal etti. Tantavi ve Genelkurmay Başkanı Sami Enan'a devlet üstün hizmet madalyaları verildi ve her ikisi de emekli edilerek Cumhurbaşkanlığı danışmanı görevlerine getirildi. Emekliye sevk edilen komutanlar konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmazken söz konusu emekliler halk ayaklanmasına destek veren gruplar tarafından memnuniyetle karşılandı. Müslüman kardeşler, Cumhurbaşkanlığından yapılan emeklilik açıklamasının ardından halkı Mursi'nin kararlarını desteklemeye davet etti. Başkent Kahire'deki Tahrir Meydanı, Cumhurbaşkanlığı ofisi olarak kullanılan El İttihadiye ve Abdin saraylarının çevresinde toplanan yüzlerce kişi sevinç gösterisi yaptı.
İran'ın Tebriz kentinde önceki gün meydana gelen depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısı üç yüz altıya yükseldi. Depremde beş bin kişi de yaralandı. Ülkenin en fakir bölgesinde yüz köy yerle bir oldu.
İran'ın kuzeybatısındaki Tebriz kentinde önceki gün meydana gelen altı nokta dört ve altı nokta üç büyüklüğündeki depremlerde ölü sayısı üç yüz altıya yükseldi. Hayatını kaybedenlerin büyük bir kısmını kadın ve çocuklar oluşturuyor. Depremde yaralı sayısı da beş bine ulaştı. Depremlerde en ağır hasar ve can kaybının Tebriz kenti yakınındaki Ahar, Varzakan ve Haris bölgesinde olduğu belirtildi. İran Sağlık Bakanı Marziye Vahid Dastgerdi, İran Meclisi'nde yaptığı konuşmada bölgedeki hastanelerin morglarına getirilen cesetlerin iki yüz on dokuzunun kadın ve çocuk olduğunu söyledi. Sağlık Bakanı Dastgerdi, yaralı sayısının ise beş bine ulaştığını, iki bin yaralının deprem bölgesinde tedavi edildiğini, diğerlerinin hastanelere nakledildiğini açıkladı. Ülkenin en yoksul kesiminde yüzden fazla köy yerle bir olurken çadır ve diğer malzeme yokluğu nedeniyle halkın geceyi açıkta geçirdiği iddia edildi. İran'ın kuzeybatısında önceki gün meydana gelen depremlerin ardından Van'dan yola çıkan otuz kişilik arama kurtarma ekibi Tebriz'e ulaştı.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.